Arkadaşlar selam. Arz talep stratejisinin klasik kullanımıyla ilgili daha fazla video yüklemeyeceğim. Çünkü o strateji videoda da bahsettiğim gibi zayıflıkları çok olan, güçlendirilmesi gereken bir strateji. O stratejiden alacaklarımızı aldık. Bundan sonra Smart Money konseptler olarak bilinen uygulamalar hakkında konuşacağız. Bunlardan bir tanesi de bu videonun da konusu olan Breaker Block yapısıdır. Bu yapı Smart Concept'e dahil edilebilir mi, edilemez mi tartışmasına girmeyeceğim. Bence bir Smart Money Concept yapısıdır. Bu yapının kullanılmasında nelere dikkat edilmesi gerekir? Altında yatan mantık nedir? Bunlardan kısaca bahsettikten sonra gizli tepe ve dip bölgelerinde kullanımıyla ilgili gerçek grafikler üzerinden örnekler inceleyeceğiz. Tabii öncesinde mutlaka stratejim bir türlü çalışmıyor mu videosundan market yapısını, buraları beklersen iş işten geçer videosundan da gizli tepe ve dip bölgelerinin kullanımını mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu yapı fiyatın bir tepe ya da bir dip noktasından dönerek mevcut trendin tersi yönünde bir trend başlatmasının ardından başlayan bir yeni trende fiyatın neresinden dahil olmamız gerektiğini gösteren araçlardan biridir. Yani öncesinde mutlaka bir market yapısı kırılımı olması şarttır. Market yapısı kırılmadan bu yapının oluşmasını bekleyemeyiz. Buradaki breaker yapısı zaten buradan gelmektedir. Kıran anlamındadır. Kırdığı şey de market yapısıdır. Market yapısı bu seviyede kırılır kırılmaz işleme girilmez. Sam Seidel'ın da dediği gibi yatırımcıların yapabileceği en büyük hatalardan bir tanesi bir dip ya da tepe seviyesi geçilirken işleme girmek. Edeceğimiz zararların çoğunu bu tür işlemlerden ederiz. Burada yapılması gereken şey yapı kırıldıktan sonra fiyatın bir düzeltme yapmasını beklemek, ardından oluşacak fırsatlarla işleme dahil olmaktır. İşte market yapısı kırıldıktan sonra bu düzeltmenin biteceği muhtemel yerlerden bir tanesi bu breaker block bölgesidir. Nerede oluşur? Bu son yükseliş hareketinden hemen önceki son düşüş mumu tepeden dönüş fiyat hareketleri için breaker block bölgesinin sınırlarını belirler. Bölge mumun her iki kenarlarında da fitil uçlar olacak şekilde işaretlenerek sağa doğru uzatılır. Ardından fiyatın bu bölgeye gelmesi takip edilir ve buradan işlem fırsatları aranır. Dipten dönüş fiyat hareketinde de bu son düşüş hareketinden hemen önceki son yükseliş mumu yine her iki kenarında fitil uçlar olacak şekilde işaretlenerek sağa doğru uzatılır ve fiyatın yapacağı düzeltmenin bu bölge içerisinde bir yerde biteceği umulur. Dolayısıyla fiyat bu bölgeye girdikten sonra yükseliş yönünde işlem fırsatları aranır.
Peki bu bölgenin çalışacağını düşündürten sebep nedir? Burada dikkat ederseniz bir destek noktası var. Destek kırıldıktan sonra dirence, direnç kırıldıktan sonra desteğe döner kuralını hepimiz duymuşuzdur. Peki neden bir destek kırıldığında dirence, direnç kırıldığında desteğe döner? Bunun sebebi Breaker Block yapısının da çalışacağını düşündürten mitigasyondur. Fiyat bu tepe noktasından sonra piyasa yapıcı tarafından aşağı doğru gönderilmeye zaten karar verilmiştir. Ancak hareket devam ettirilmeden önce yapılan bu son yükseliş hareketiyle küçük yatırımcı alış yönünde işleme dahil edilerek elindeki yüklü miktarda parayı satış yönünde işleme girebilme fırsatı oluşturmuştur. Buradaki hareketin sebebi likidasyon, stop patlatma gibi sebeplerdir. Bu konuları daha detaylı olarak ilerleyen videolarda konuşacağız. Ancak konumuz için önemli olan fiyatın bu seviyeye getirildikten sonra son bir hamle bu yöne gönderilmesinde asıl işlem yönünün zıt tarafına doğru açılan buradaki alım emirleridir. Dolayısıyla buradaki alım emirleri fiyat düşerken mitige edilme fırsatı bulunamamıştır. Bu sebeple de yeniden bu bölgeye gelinerek bu işlemlerin kapatılabilmesi için fırsat oluşturulmaktadır. Desteğin dirence, direncin desteğe dönüşmesinin altındaki mantık budur. Bu sebeple bir destek ya da direncin çizgiyle takip edilmesinin son derece yanlış olduğunu söylüyorum. Çünkü fiyat bu bölgeye buradaki zarar ettiren emirleri mitige etmek için geliyorsa bölgenin sınırları içerisine girmeden dönmesini beklemek çok da mantıklı değildir. Bölgenin nerelerinden dönüş beklemek gerekir? Aslında bölgenin tamamı fiyatın dönmesinin muhtemel olduğu yerdir. Ancak genellikle buradaki son düşüş mumunun orta hizasından geçen çizgi bu bölge içerisindeki en muhtemel seviyedir. Tabii fiyat bazen buradaki fitili test eder, bazen bu orta seviyeye gelir, bazen de üst fitili test ederek bölgeden döner. Nereden döneceğini tahmin etmek yerine bu bölgeyi bir bütün olarak fiyatın tepki alması muhtemel bölge olarak kullanmak en doğru olanıdır. Burada kullanıma ilave olarak eklemek istediğim bir husus da bu son düşüş mumunun fitili eğer kendisinden sonra gelen mumun fitilinden daha yukarıdaysa, yani kendisinden sonra gelen mumun fitili daha aşağıdaysa, buradaki dip bölgesini bu mumun fitili oluşturuyorsa bölgenin sınırlarını bu fitil ucuna kadar genişletmek doğru olur. Yani burada bu mumdan sonra oluşan şu fitile rağmen bölgeyi bu mumun sınırlarından çizmek doğru değildir. Neden derseniz bir fitil daha alt zaman diliminde iki gövdeden oluşur. Yani burada önce bir düşen kırmızı mum, hemen arkasından da yükselen bir yeşil mum sebebiyle bu fitil oluşmuştur. Dolayısıyla yükselen fiyat hareketi içerisindeki son kırmızı mum da buradaki mum olacaktır. Bu sebeple bölgenin bu fitil ucuna kadar genişletilmesi doğru olacaktır. Şimdi konuyu gerçek grafikler üzerinden örneklerle inceleyelim.
İlk örneğimiz Bitcoin'in beş dakikalık grafiğinden olacak. Bu bölgede fiyatın bu dip seviyesine yaklaştıktan sonra düşen trend yapısına uygun oluşan bu iki dip seviyesinin ardından market yapısının kırılarak fiyatın yukarı doğru yön değiştirdiğini görüyoruz. Fiyat market yapısını kırdıktan sonra son düşen fiyat hareketinin hemen öncesinde oluşan son yükseliş mumu her iki kenarında da fitil uçları olacak şekilde işaretlenerek sağa doğru uzatılır. Ve fiyat yeniden bu bölgeye geldiğinde de bölgeden alacağı tepkilerle işleme girilir. Burada iki noktayı açıklamak istiyorum. Bir tanesi bu yapının anlatıldığı gerek Türkçe gerek yabancı videolarda Breaker Block yapısının oluşması için market yapısı kırılımının takip edildiği tepe seviyesi bu civarlarda ya da buradaki açık tepe civarlarında bir seviye seçiliyor. Halbuki market yapısı bu seviyede kırılmıştır. Bu seviyelerin geçilmesini beklemeye gerek yoktur. Diğer bir konu, kendi çizdiğim mumlar üzerinden anlatırken de bahsettiğim gibi buradaki düşen fiyat hareketinden hemen önceki yeşil mum işaretlendiğinde evet fiyat bu bölgeye geldiğinde tepki almış. Ancak fiyatın ilk tepki aldığı bölgeye bakarsanız buradaki fitil seviyesine denk geliyor. İşte benim kastettiğim bölgenin sınırlarının genişletilmesi gereken fitil ucu bu. Burası market yapısının kırıldığı seviye. Bu seviye buradaki yeşil mumun daha üzerindeyse, tabi dipten dönüş örneği için söylüyorum. O zaman bu bölgenin sınırlarının market yapısının kırıldığı tepe hizasına kadar çekilmesinde fayda var. Gördüğünüz gibi fiyat ilk bu bölgeden tepki alıp ilk kar al noktasına ulaşmış. Ardından ikinci düzeltme ile klasik breaker block bölgesine gelip yukarı yönde hareketine devam etmiş. Peki buradaki hareket ihmal edilemez mi? Yani işlem buradan girilmeyip buradan dahil olunamaz mı? Tabii ki olabilir. Ancak bu grafik günlük, haftalık, dört saatlik gibi üst zaman dilimlerinde oluşan bir grafik olsaydı, daha alt zaman dilimlerinde örneğin on beş dakikalık, beş dakikalık gibi bu bölgede girilecek işlemler bu seviyeye kadar scalp karı bırakırdı. Bu bakımdan burada oluşacak fırsatların da değerlendirilebilmesi açısından bölgeye buranın da dahil edilmesinin uygun olacağını düşünüyorum. Bu bir. İkincisi, fiyat bazen sadece bu bölgeyi test edip yukarı yönde hareketine devam eder. Bu bölgeye hiç gelmez. Bu durumda da başlayan yeni trende dahil olmakta geç kalabiliriz. Burada yapılmasını tavsiye edebileceğim hareket tarzlarından bir tanesi, işleme sokulmak istenen paranın yarısını bu seviyeden, yarısını da bu seviyeden işleme dahil etmek olabilir.
Eğer fiyat işleme soktuğumuz paranın yarısıyla bu seviyeden hareketine devam ederse ve buradan geri dönmezse kalan yarısı ileride oluşacak yeni fırsatlarla işleme sokulabilir. Burada geri dönüş işaretleri oluşursa da burada açılan işlem kapatılıp işlem yeniden bu seviyeye geldiğinde o miktarda burada işleme dahil edilebilir. Tabii bunlar trade ve kasa yönetimi ile ilgili konular. Detaylarına burada fazla girmeyeceğim. Özetle buradaki fitilli bölgeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu grafiği özetlersem dipten bir dönüş hareketi oluştuğu için son düşüş hareketinin hemen öncesinde oluşan yükseliş mumu her iki kenarda da fitil uçları olacak şekilde işaretlenip sağa doğru uzatılır. Ancak bu mumun üst fitil ucu market yapısını kıracak tepe seviyesinden daha aşağıdaysa bu bölgeye bu seviyenin de dahil edilmesinin uygun olacağını değerlendiriyorum. Burada girilen işlemin ardından fiyat bölgeyi yeniden test ederek oldukça iyi bir kar bırakmış. Bu konuyu işlediğimiz uyuşmazlıkla birleştirecek olursak alt tarafta C C I'nin daha bu tepe seviyesinden itibaren uyuşmazlıklar verdiğini görüyoruz. Ancak uyuşmazlık oluştuktan sonra dikkate almamız gereken market yapısı kırılımı bu seviyeye kadar hiçbir seviyede oluşmadı. Dolayısıyla hiçbir uyuşmazlık buradaki market yapısı kırılana kadar dikkate alınmaması gerekirken buradaki diplerde oluşan uyuşmazlıkta market yapısının kırılması hem market yapısının uyuşmazlıkla onayı hem de uyuşmazlığın market yapısı kırılımıyla onayı şeklinde de değerlendirilebilir. Bu bölgeyle ilgili tabii başka yapılar, başka özellikler de var. Bunları da konularımız ilerledikçe her birine değinmeye çalışacağım. Evet, yine dip seviyeden dönen fiyat hareketi için bir örnek inceleyelim. Burada fiyatın bu seviyeye geçerek market yapısını kırmasının ardından son düşüş hareketinin hemen öncesindeki yeşil mum fitil uçları hizalarından işaretlenerek sağa doğru uzatıldığında yapacağı düzeltmenin bu bölge sınırları içerisinde bittiğini görüyoruz. Burada bu yeşil mumun fitil ucu market yapısını kıran tepe seviyesinin de kendisini oluşturduğu için bölge sınırları burada daha fazla genişletilmesine zaten gerek yok. Yine burada uyuşmazlık kontrolü yaptığımızda bu diple bu dip arasında osilatörde uyuşmazlık oluştuğunu görüyoruz. Açacağımız işlem için ek bir onay olarak kullanılabilir. Tabi burada ilk aranması gereken şart fiyatın zaten tepki almasını beklediğimiz bir bölgeye girmiş olması. Bu trendin döneceği yönünde en temel şartlardan birisidir. Burada bir de size bahsettiğim yapıda oluşmuş bir sabah yıldızı formasyonu olduğunu görüyoruz. Bu türde oluşan sabah ve akşam yıldızı formasyonlarının çalışma ihtimali oldukça yüksek. Bunu kendi grafik çalışmalarınızdan kontrol edebilirsiniz. Özellikle böyle kilit seviyelerde oluşan sabah ve akşam yıldızları genelde çalışır. Dolayısıyla fiyatın bir kilit bölgeye gelmesi, uyuşmazlık onayı, market yapısının kırılması, buradaki sabah yıldızı hepsi ucuca eklendiğinde fiyatın bu bölgeden tepki alması ihtimalini oldukça güçlendiriyor.
Ve buradan girilen işlem de yine hem scalp açısından kar hem de uzun vade karı bırakmış. Evet, bu grafikte de tepe seviyeden dönüş için Breaker Block yapısına bir örnek inceleyeceğiz. Bu sefer de son yükseliş hareketinden hemen önceki son düşüş mumu Breaker Block yapısını oluşturan mumdur. Bu mum her iki kenarında da fitil uçları olacak şekilde sağa doğru uzatılıp market yapısı kırıldıktan sonra fiyatın bu bölgeye yapacağı düzeltmenin ardından işlem fırsatları aranabilir. Burada bu mumun fitil ucu aynı zamanda market yapısının kırılacağı seviyeyi de oluşturduğu için yine bölge sınırlarının fazladan uzatılmasına gerek yok. Tabi yine bu bölge içerisinde de Breaker Block haricinde oluşan bazı yapılar var. Yine Smart Money Concept'e ait. Bunları yine ilerleyen videolarda konuşacağız. Burada yine uyuşmazlığın da gireceğimiz yönde kararımıza bir destek olarak kullanılabileceğini görüyoruz. Evet, düşen fiyat hareketine bir örnekte dolar Japon yeni üzerinden inceleyerek videoyu bitireceğim. Kullanımı biraz tecrübe isteyen bir yapı. Mutlaka kendi grafiklerinizde bu yapının oluştuğu yerleri inceleyin. Yeni başlayan bir trend hareketine dahil olabilmekte çok önemli bir yapıdır. Telegram grubunda arkadaşlar kendi buldukları yapıları paylaşıyorlar. Buralardan da bu uygulamaya örnekler takip edebilirsiniz. Kendi tespit ettiğiniz örnekleri burada arkadaşlarımızla paylaşarak yorumlatabilir ya da yorumlayabilirsiniz. Trade bilgi seviyesi ne olursa olsun bu yapıyla fazla haşır neşir olmamış arkadaşların mutlaka bu konuda kendilerini öncesinde pekiştirmesinde fayda olduğunu düşünüyorum. Evet, fiyat bu tepe seviyesinden dönerek ana trend yönünde kaldığı harekete devam etmiş. Tabii her zaman başlayan trendin tersi yönünde dönmesi şeklinde değil de bazen de devam eden trend derin seviyelere düzeltme hareketi yapar. Bu düzeltme hareketlerinin ardından da yine devam eden trend yönünde işleme dahil olabilmek için de bu yapı kullanılabilir. Burada market yapısı kırıldıktan sonra son yükseliş hareketinden hemen önceki son düşüş mumu fitil uçlarından işaretlenip sağa doğru uzatıldığında fiyatın bu bölgeden aldığı tepkiyle aşağı yönde harekete devam ettiğini görüyoruz. Yine bu noktada bir konuyu kendi düşüncelerime dayanarak yorumlamak istiyorum müsaadenizle. Burada fiyat bölgenin bu sınırıyla bu sınırı arasında herhangi bir yerden dönebilir. Hatta bazen bu bölge sınırının karşısına bile geçebilir. Peki burada bölgenin bu sınırını işleme giriş bu sınırında stop loss seviyesi mi olarak kullanacağız? Hayır, tavsiyem stop loss seviyesini bu tepe hizasının üzerinde seçilmesidir. Peki neden o zaman bölge bu mumun sınırlarıyla işaretleniyor? Bu konuyu ben şöyle açıklıyorum. Bu bölge bize içerisinde fiyatın yapacağı hareketlerin takip edilmesi gerektiği sınırları belirler. Burada gördüğünüz gibi fiyat bu bölge içerisinde fitille bir geri çekilme yapıp yanındaki mumla oluşturduğu bu engulfla bu bölge içerisinde güçlü bir dönüş sinyali oluşturmuş. Yani bunun bu bölge içerisinde oluşması fiyatın dönüş yönünde hareketine devam edeceğinin güçlü bir işareti. Bu fitilin ucu bazen bu seviyelere kadar da çıkabilirdi. Ama burada önemli olan fitilin ucunun geldiği seviye değil. Önemli olan asıl fiyat hareketinin oluştuğu bölge bu sınırlar içerisinde oluşmaktadır. Bu yüzden bu bölge içerisindeki fiyat hareketleri takip edilsin diye buradaki breaker block bölgesi belirlenmiştir. Eğer fiyat bu bölgeyi hacimli bir mumla yukarı doğru geçerse fiyatın buradan geri dönme ihtimali çok zayıftır. Dolayısıyla fiyatın yapacağı hareketlerin takip edilmesi gereken bölge işte bu mumun sınırları içerisinde oluşan bölgedir. Çünkü asıl mitigasyonun yapıldığı alan burasıdır. Fiyat döndürülecekse burada yapılacak fiyat hareketleriyle döndürülecektir. Ama tabii ki girilecek işlemde stop seviyesinin bu fitil ucu olarak seçilmesinde fayda var. Burada tabii yine osilatörde oluşan uyuşmazlık da bir karar destek unsuru olarak görülmekte. Fiyat buradan aldığı tepkiyle birlikte aşağı yönde karını bırakmış. Şimdi burada bir de gizli tepe ve dip seviyeleri hakkında küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Bu gizli tepe ve dip seviyeleri daha alt zaman dilimlerinde birer açık tepe ve dip seviyeleri değil midir? Evet, daha alt zaman dilimlerinde birer açık tepe ve dip seviyeleri haline gelir. Doğrudur. Ancak alt, daha alt zaman dilimi olmayan bir dakikalık grafikte bir işlemin takip edilmesi için bu gizli tepe ve dip seviyelerinin kullanılmasından başka çare yoktur. İkincisi, analiz yapılan zaman diliminin alt zaman dilimi göreceli olması durumunda yine bulunulan zaman diliminde gizli tepe dip seviyelerinin kullanılması daha doğru olur. Örneğin günlük grafikte dört saatlik grafikte bir analiz yapılıyorsa beş dakikalıkta oluşan bir açık dibin market yapısını kırmak için gücü yeter mi? Ya da hangi zaman dilimine inerek bir açık dip seviyesi arayalım? Bunlar biraz göreceli kavramlardır. Dolayısıyla en garantisi bulunulan zaman dilimine ait gizli tepe ve dip seviyelerinin kullanılması uygun olur. Yine gizli tepe ve dip seviyelerinin kullanılmasıyla ilgili olarak örneğin bu bölgede burası açık dip seviyesi haline getirildiğinde bu tek parça düşüş mumu belki iki üç düşüş mumu haline gelecek. Bu durumda da bölge sınırları daha alt bir seviyeye çekilecek. Bu durumda fiyatın bu bölgeyi buradaki yeşil mumla geçmesiyle birlikte bölgenin iptal olduğu yönünde karar verilebilir. Bu da analizde hataya düşürür. Fiyatın yapacağı manipülasyon hareketleri için kullanacağı alanın sınırlarıdır bu breaker block alanı.
Bu sebeple de market yapısında mümkün mertebe alt zaman dilimine inmeden bulunulan zaman diliminde gizli tepe ve diplerin kullanılması daha doğru olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.